Suların içinde bir balık tasmaladık.
Allah Allah.
Balık ama 7-800 kiloluk bir balık yani, böyle kayığı aldı gidecek vaziyette. Elle tutamıyoruz artık. Baktık ki elle zapt edemeyeceğiz balığı. Baş bodoslamaya sardık.
Güzel.
Dedik tel koparsa kopsun. Ama balık yorulunca nasılsa bizim.
E tabi.
Nereye bizim Cem abi? Balık bizi bir alır abicim.
E
Bakırköy. Bakırköy'ü geçeriz abicim, Yeşilköy.
Boğazlardan çıktınız geliyorsunuz.
Evet, evet, balık bizi götürüyor abicim.
Balık götürüyor.
Götürüyor bir yandan. Nasıl götürüyor? Motorluymuşuz gibi gidiyoruz.
Allah Allah.
Motor falan çalışmıyor yani, hiçbir şey yok.
Evet, Yakup Turan dostum sezon açılışını yaptı. Evet, bakalım. Şöyle dostumuzun yanına gelelim. Yakup, neler yapıyorsun dostum?
Vallahi bilmiyoruz abi bize. Çok büyük, büyük bir balık değil.
Az sezon açılışı diyelim.
Çok da fena da değil aslında. Tekne sıkıntı olacak.
Hı?
Tekne sıkıntı olacak.
Niye?
Dibine gidiyor.
Ya pompala baba bu tarafa.
Aman o kadar da kötü değil ha.
İyi o zaman pompala.
5-6 var mı?
Dibe basmasın o zaman.
Olmaz ha. Teknenin geçini çevirmek lazım. Dibine girer.
Yok yok yok. Yok.
Pompalarım balık.
Balık güzel. Fena değil.
Avucunu balkona gidiyor.
Pompala dostum o zaman. Biraz güç kullan o zaman. Yapacak bir şey yok.
Bak bak balığa bak. Hepsine geliyor.
Hepsi yanında.
Bir 6-7 kilo var abi.
Var var. Ben buradan alayım. Bitti zaten.
Ver tutayım sen al abi.
Gel evet gel.
Yine iyi mi giriş?
Fena değil.
Dikkat et haberini.
Kaşık neymiş? Yaklaştır Ziya abi. 22 hologram bakır. Yakup Turan'ın ellerine sağlık diyelim. Rast gelsin.